Selam arkadaşlar, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkamda görmüş olduğunuz sistem sayesinde dünyaya salacağımız tavuk ezmesi adlı yiyeceğimizi yapacağız. Olay gayet basit zaten, şurada görmüş olduğunuz gibi. Tavukları şuraya koyacağız ve bu sihirli butona bastığımızda 21. yüzyılın en büyük tavuk katliamını gerçekleştireceğiz. Evet, okulda kitaplarınızı okuduğunuz o tavuk katliamını ben yaptım ve bu da ikincisi ve daha büyüğü. Şimdi tavukları buraya yerleştireceğim. Buraya da görünmez blok koydum ki dışarı çıkmasınlar. Lan ya yapamadım. Lan. Evet, bu şekilde koyabilirim. Hayır, bu şekilde de koyamıyorum. Evet. Öleceksiniz tavuklar. Ve benim yiyeceğim içinsiniz. Bu kadar. Ve hayatınız bu butona bağlı, biliyorsunuz değil mi? Hadi gelin son bir kez selfie çekinelim. Hop. Şimdi hepinizin beklediği tavuk katliamını gerçekleştiriyorum. Bu arada tavuk ezmesi yiyeceğini ucuza salacağım. Siz de 1-2 liraya tavuk ezmesi yiyebilirsiniz. Umarım güzel olur. Hadi bakalım. Hop, like atmadan bunu yapacağımı mı zannediyorsun? Yo. Evet, like'ını at öyle gel, hadi bakalım, bekliyorum. Evet, like'ını attığına göre şu sihirli butona basmam gerekiyor sanırım şu an. Ve ops. Lan!